Merhaba arkadaşlar, Medeni Hukuk Bilgisi dersiyle ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda mirasın açılması ve kazanılması üzerinde duracağız. Miras bırakanın ölümüyle miras açılır. Ölüme eşdeğer kabul edilen ölüm karinesi veya gayipliğine hüküm verilmesi de aynı sonucu doğurur. Peki mirasın açılması doğrudan mirasçılık sıfatı kazanmak için yeterli midir? Mirasçılık sıfatının kazanılmasına engel durumlar nelerdir? Miras ortaklığı ne anlama gelir? İşte bu programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince mirasın açılması, miras ortaklığı ve paylaştırma konularını ele alacağız. İlk olarak mirasın açılması üzerinde duralım. Miras bırakanın ölümüyle veya ölümüne eşdeğer sonuçlar doğuran ölüm karinesi ve gayiplik ile miras açılır. Miras, miras bırakanın yerleşim yerinde açılır. Bu yer aynı zamanda iptal, tenkis, paylaştırma ve miras sebebiyle istihkak davalarına bakmayı yetkili mahkemeyi de belirler. Vasiyetname miras bırakanın son yerleşim yeri sulh hakimi tarafından kendisine tesliminden itibaren bir ay içinde açılır ve ilgililere okunur. Miras açıldığı anda mirasçılar kanun gereği mirası bir bütün olarak kazanır. Ancak bu durumu belgelemeden miras üzerinde tasarrufta bulunmaları mümkün olmaz. Bunun için mahkemeden veya noterden bir mirasçılık belgesi, veraset ilamı almaları gerekir. Sulh hakimi bir çekişmesiz yargı işi olan mirasçılık belgesini verirken nüfus idaresinden gelen resmi belgeleri inceler ve kimlerin mirasçı olduğunu mirasçılık oranlarıyla birlikte belirler. Noterler ise bu kayıtları elektronik ortamda sağlayabilecekleri gibi nüfus idaresinden de talep edebilirler. Ancak bu kayıtların yeterli olmaması veya belgeyi bir yabancının talep etmesi halinde noterler mirasçılık belgesi düzenleyemez. Mirasçılık belgesi mirasçılığı ispata yarar ama kesin hüküm oluşturmaz. Geçersizliği her zaman ileri sürülebilir. Yasal ve atanmış mirasçılar miras bırakanın ölümüyle kendiliğinden mirasçı olur. Kanun mirasın bir bütün olarak kazanılmasından söz eder. Bu deyim geçmenin yani intikalin külli halefiyet ilkesine göre gerçekleştiğini ifade eder. Dolayısıyla taşınmazlarda tescil, taşınırlarda zilyetliğin devri, alacaklarda temlik gibi işlemlere gerek kalmaksızın miras bir bütün olarak mirasçılara geçer. Böylece terekede yer alan mal varlığı değerleri üzerinde mirasçıların el birliği mülkiyeti kurulmuş olur. Terekede yer alan borçlar da bir bütün olarak mirasçılara geçer. Bunun için borcun nakli işleminin yapılmasına gerek yoktur. Vasiyet alacaklıları miras ortaklığına dahil olmaz, sadece mirasçılara karşı alacak hakkı kazanırlar.
Mirasçılık sıfatının kazanılması için belli şartlar vardır. Bunlar miras bırakanın ölümü anında sağ olmak, mirasa ehil olmak ve mirastan yoksun olmamak şeklinde sıralanabilir. Mirasçılık sıfatının kazanılma şartlarından biri olan mirastan yoksun olmamak, belli mirastan yoksunluk sebeplerinin gerçekleşmemesini gerektirir. Mirastan yoksunluk sebepleri 4 tanedir ve şu şekilde sıralanabilir. Miras bırakanı kasten ve hukuka aykırı olarak öldüren veya öldürmeye teşebbüs edenler. Miras bırakanı kasten ve hukuka aykırı olarak sürekli şekilde ölüme bağlı tasarruf yapamayacak duruma getirenler. Miras bırakanın ölüme bağlı bir tasarruf yapmasını veya böyle bir tasarruftan dönmesini aldatma, zorlama veya korkutma yoluyla sağlayanlar ve engelleyenler. Miras bırakanın artık yeniden yapamayacağı bir durumda ve zamanda ölüme bağlı bir tasarrufu kasten ve hukuka aykırı olarak ortadan kaldıranlar veya bozanlar. Bu fiillerin kasten işlenmesi ve hukuka uygunluk sebeplerinde bulunmaması gerekir. Dikkat edileceği gibi miras bırakana değil de onun yakınına yönelik eylemler yoksunluk sebebi sayılmamıştır. Bu durumda miras bırakan mirasçılıktan çıkarma yoluyla saklı paylı mirasçının mirasçılık sıfatını ortadan kaldırabilir. Saklı pay sahibi olmayan mirasçılarsa miras bırakanın ölüme bağlı tasarrufuyla hiçbir gerekçe gösterilmeksizin mirastan yoksun bırakılabilir. Bu durum miras bırakanın tasarruf nisabı içinde serbestçe tasarrufta bulunabilmesinin doğal sonucudur. Mirastan yoksunluk ancak miras bırakanın affıyla ortadan kalkar. Mirasın açılmasıyla mirasçılık sıfatını kazanan kişi dört farklı şekilde davranabilir. Mirası kayıtsız şartsız reddedebilir, kabul edebilir, terekenin defterinin tutulmasını veya resmi tasfiyeyi isteyebilir. Miras külli intikal ilkesi gereğince ölüm üzerinde kendiliğinden mirasçılara geçer. Ancak mirasın bu ilkesi her mirasçıya mirası red hakkı tanınarak dengelenmiştir. Bu sayede kişiye istemediği bir mirası iradi olarak reddetme, mirasçı sıfatını kaybetme imkanı sağlamıştır. Mirasçının istemediği bir mirası usulüne uygun olarak yapacağı tek taraflı bir irade ile açıklaması gerçek red olarak adlandırılır. Buna karşılık ölümü tarihinde miras bırakanın borç ödeme aczi açıkça belli veya resmen tespit edilmişse miras reddedilmiş sayılır. Mirasçılık sıfatını kendiliğinden ortadan kaldıran reddin bu türüne hükmî red denir. Mirasçı acele bir kararla mirası reddetmek yerine terekenin resmi defterinin tutulmasını isteyebilir. Böylece mirasçılar terekenin gerçek durumu hakkında bir fikir sahibi olabilir. Hatta mirasçılara tutulan bu deftere göre mirası kabul hakkı tanınmıştır. Böylece mirasçının sorumlulukları da deftere kaydedilen borçlarla sınırlandırılmış olur. Ancak mirasçının defter tutma talebini bir ay içinde sulh hukuk mahkemesine yapması gerekir.
Tek bir mirasçı bile talep etmiş olsa defter tutma talebi tüm mirasçılar hakkında etkili olur. Defteri inceleme süresi bittikten sonra her mirasçı mahkemece bir ay içinde beyanda bulunmaya çağrılır. Bu süre içinde her bir mirasçı reddettiğini veya resmi tasfiye istediğini bildirebilir. Mirasçı bunun yerine deftere göre ya da kayıtsız şartsız mirası kabul ettiğini de bildirebilir. Süresi içinde beyanda bulunmayan mirasçı ise mirası tutulan deftere göre kabul etmiş sayılır. Mirasçının resmi tasfiye de isteyebileceğini daha önce belirtmiştik. Resmi tasfiye külli halefiyet ilkesini ortadan kaldıran bir tasfiye yöntemidir. Resmi tasfiye mirasçılar veya alacaklılar tarafından miras bırakanın son yerleşim yeri sulh hukuk mahkemesinden talep edilebilir. Ancak tek bir mirasçı bile mirası kabul etmişse artık resmi tasfiye yoluna gidilemez. Mirasın açılması konusunda burada bir nokta koyalım. Şimdi de miras ortaklığı ve paylaştırma konusunu ele alalım. Miras bırakanın ölümüyle mirasçıları arasında kanundan dolayı bir ortaklık meydana gelir. El birliği ortaklığı şeklindeki bu ortaklıkta mirasçılar tereke üzerinde birlikte hak sahibidirler. Belirlenmiş payları yoktur. Söz konusu ortaklığın mirasçılar arasında devamı pratikte oldukça zordur. Söz konusu ortaklık mirasın paylaşımına kadar devam eder. Ortakların birlikte hareket etmesi gerekir, el birliğiyle tasarruf şarttır. Ancak her zaman böyle hareket edilmesi de mümkün değildir. Acele işlerde mirasçılardan birinin vekaletsiz iş görme hükümlerine göre hareket etmesi mümkündür. Mirasçılar da oy birliğiyle aralarından birini veya bir üçüncü kişiyi tereke yöntemini bir temsilciye bırakabilir. Miras bırakanın ölüme bağlı tasarrufla açıkladığı son arzuları kural olarak yasal ya da atanmış mirasçıları tarafından yerine getirilir. Ancak mirasçıların çıkarları birbiriyle çelişebileceğinden miras bırakana son arzularını yerine getirmek üzere bir veya birden çok vasiyeti yerine getirme görevlisi atama imkanı tanınmıştır. Mirasçılar paylaştırmaya kadar tereke mallarını birlikte kullanır ve yararlanırlar. Yararlanma ve kullanmada miras payları esas alınır. Ürünlerin paylaşımında da bu esasa göre hareket edilir. Mirasçıların yararlanma konusunda anlaşma yapmaları da mümkündür. Miras ortaklığının sona ermesi kural olarak paylaştırma ile gerçekleşir. Ancak miras ortaklığı başka sebeplerle de sona erebilir. Mirasçılardan birinin diğer mirasçıların tümünün paylarını devralmasında durum böyledir. Mirasçılardan birinin ölmesi halinde ise miras ortaklığı kural olarak sona ermez. Ölen mirasçının yerini kendi mirasçıları alır. Böylece miras ortaklığı ölenin mirasçıları ile diğer mirasçılar arasında devam eder. Bu programda mirasın açılması, miras ortaklığı ve paylaştırma konularını ele aldık. Medeni hukuk bilgisi dersiyle ilgili mirasın açılması ve kazanılması konusunu ele aldığımız programın sonuna geldik. Böylece medeni hukuk dersiyle ilgili program dizimizi tamamlamış olduk. Başka ders ve konularla tekrar birlikte olmak dileğiyle esen kalın.